Evet, bilin bakalım bugün Örümcek Adam'ın karşısında kim var arkadaşlar? Büyük bir rakip. Yorumlarda en çok istenilen süper kahraman. Bu kanalda hiç videosunu çekmedik. Yani Örümcek Adam'la hiç videosunu çekmedik ve sırasıyla ilerleyen zamanlarla da o karakteri herkesle karşılaştıracağız. Bilin bakalım bu karakter yorumlarda en çok istenilen karakter hangisi? Örümcek Adam'ın şu anda karşısındaki rakibi gördüğünüz gibi dünyanın en hızlı süper kahramanlarından bir tanesi Flash. Evet. Gördüğünüz gibi Flash'lar çok sinirli ve örümceklerin işini bitirecek. Arkadaşlar 20.000 tane Flash'a karşı 20.000 tane örümcek adam. Evet, videoyu geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Hadi bakalım, sizi bekliyorum. Videoyu durdurup alt kısımdan kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, ben de şöyle uzaktan bakacağım. Hadi bakalım, birkaç saniye bekliyorum sizi, tamam mı? Bekliyorum abone olmanızı. Şöyle ben de şu açıdan ayarlayayım ve karşılaşmaya abone oldunuz değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım o zaman karşılaşmaya başlatıyorum ve evet. Oha, flashlar ne yapıyor abi? Flashlar bu kadar hızlı mıydı? Yok artık. Haksızlık bu. Aa, ne oluyor? Evet arkadaşlar, flashlara bakın. <laughs> Benim herhalde bu orduyu 200 bine 200 bin yapmam lazım ki. Şuna bakın. Flashlar aşırı hızlı koşuyor. Vallahi herhalde bu savaş bir dakika sürmez arkadaşlar. Flashlar bir dakika içinde bu örümcek adamları harcayacak gibi duruyor. Evet, oyunun en güçlü süper kahramanlarından birisini daha seçmiş olduk bu arada. Flashlar. Abi bu kadar aşırı hızlı mıydı ya? Şuna bakın, bir adım atıyor, bir tane örümcek adamı yıkıyorlar. Evet, örümcek adamların etrafını sarmaya başladılar. Örümcek adamların sayısı çok azaldı. İnanılmaz derecede azaldı. Evet, görüyorsunuz binlerce flash. Abi şuraya bak, ne oluyor lan orada? Oo, flashlara bakın arkadaşlar, aşırı hızlı. Çok hızlı olduğu için göremiyorum bile, artık gözlerim seçmiyor. O kadar hızlılar ki örümcek adamların bu sefer şansı yok yok. Bir önceki videoda da zaten Venom'a yenilmişlerdi örümcek adamlar. Yani Venom, örümcek adamlar bazı süper kahramanları yeniyor ama bazılarında da çok pis dayak yiyor arkadaşlar. Abi Flash'lar kazandı. Evet, o zaman ne yapacağız? Durumu eşitlememiz lazım. Haydi bakalım. Eşitliyorum şimdi. Arkadaşlar baktık ki Flash'lar çok güçlü. Ben de şöyle bir çözüm buldum. Flash'ların sayısını 500 yaptım ve karşısındaki örümcek adamların sayısını da 2000'e çıkarttım. Evet, 2000 tane örümcek var burada ve Flash'larda 500 tane. Yazık garibanlara. Aslında yazık değil çünkü her bir örümcek adama karşı, yani şöyle söyleyelim.
Burada bir tane flash'a herhalde 10 tane örümcek adam düşüyor. Şöyle bir kaydı başlatalım. Ve bakalım flash. Oo, flashlar çok hızlı, çok hızlı ilerliyorlar arkadaşlar. Şöyle bir yakın plan alacağım ama abi göremiyorum ki flashları, o kadar hızlı. Evet, örümcek adamlar flash ortaya aldı. Çok pis dalıyorlar arkadaşlar. Oho, örümcek adamın içinden geçti resmen. Vallahi helal olsun. Flashlar da hani pek bir yamanmış ha. Aa, yere yatırdı. Helal be. Biraz önceki maçta arkadaşlar flashlardan kayıp yoktu. Hep süper kahraman örümcek adamlardan kayıp vardı. Oo, örümcek adamlar yıkılmaya başladı. Abi hani flashlar? Hani flashlar neden yıkılmıyor? Evet, şu uç tarafa gidiyorum arkadaşlar. Burada olay çok karıştı. Flashlar abi 500 tane flash 2000 tane örümcek adamı yiyecek mi acaba sizce? Bence yiyemez de, yani bence işlerini bitiremez ama bir tane flash'a kaç tane örümcek adam düşüyor bilmiyorum ama çok pis örümcek adamları kıstırdılar. Vallahi helal olsun. Şöyle yakından göstereceğim. Flashlar gözle gözükmüyor resmen arkadaşlar. O derece hızlı hareket ediyorlar böyle. Tıkır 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 tekmeler atıyorlar. Yani attığı tekmeler bile flashların gözükmüyor ya. Var mı böyle bir olay? Evet, biraz şöyle yaklaşacağım flashlara bakın. Yaklaşamıyorum bile. Ben yaklaşacağım diye mesela tam gidiyorum, ben yaklaşıyorum ki flashlar hemen bir tane örümcek adamın işini bitiriyor. Evet, çok hızlı hareket ediyorlar. Pire gibiler ya. Abi yok artık. Flashlar çok hızlı bir şekilde Spider-Man'lerin etrafını sardı ve yok artık. Arkadaşlar şurada topu topu 500 tane flash vardı. Şöyle bir bakacağım. Flashlardan kaç tane kayıp vardır ortalama? Oo, nereden baksanız bir 200 tane kayıp vardır arkadaşlar. Evet, o zaman ne yapacağız? Durumu biraz daha eşitlememiz lazım. Flashlar çok güçlü oldu. Bu flashların sayısını 250'ye düşüreceğiz. Bu sefer olayı abarttım. 4000 tane örümcek adam yaptım. 4000 tane örümcek adama karşı 250 tane flash yaptık arkadaşlar. Şöyle bakın. Örümcek adamlar bak bak bitmiyor. Yani korktum bir anda bilgisayar çökecek diye. Bu kadar örümcek adamı kaldıracak mı bilmiyorum ama bu flashlar herhalde 4000 tane örümcek adama karşı hiçbir şey yapamayacak. Şöyle geri gelelim. Maçı başlatacağım ama flashlar benden önce gittiği için örümcek adamlara. Heh, şöyle yapalım. Şuradan <laughs> başlatacağım ki. Abi örümceklerin ucu bucağı yok mu? Evet. Buradan başlatıyoruz karşılaşmaya, bakalım. Bak kaç saniyede flashlar buraya geldi. Abi yok artık ya.
Bu kadar Flash eğer ki bu kadar örümcek adamı da yenerse, sanki Flash'lar her maçta arkadaşlar sanki daha da güçleniyor gibi, anlamadım gitti. Çok saçma değil mi? Halbuki aynı ama sanki bana mı öyle geldi? Şuna bakın. Örümcek adamları leblebi gül sürüsü gibi düşürmeye devam ediyorlar. Abi Flash'lar gerçekten çok güçlüymüş ya. 4000 tane örümcek adamı yaptım arkadaşlar. Birazdan ayarlar kısmında da göstereceğim kaç bin tane örümcek adam var, kaç tane flash var. Siz de göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız abi. Tamı tamına 250 tane flash ve <clears throat> full örümcek adam. Evet, sesim de gitti bu arada. <laughs> Abi flashlara baksana. Ah, örümcek adamlar ne yapıyor? Flashların etrafını mı sarmaya başladı? Aslında <clears throat> örümcek adamlar kenardan kenardan gitse flashların ortaya alsalar içinden geçecekler ama maalesef bizim örümcekler o kadar hızlı değil galiba flashlar, çünkü etraflarını sarmıyor, sardırtmıyor, geçirmiyor. Vallahi çok şaşırdım he. Yok artık. Oo. Arkadaşlar kafadan söylüyorum, abartısız söylüyorum. Şurada 2000 tane örümcek adam yatıyor ya. Abartısız herhalde 2000 tanesi yatıyor. 2000 tanesi şu anda savaşta Flash'tan dayak yiyor. Abi inanılmaz bir şey ya. Bu örümcek adamlar iyice coşmaya başladı. Evet, Flash'lar. <laughs> Aslında Flash'ları da Venom'larla mı kapıştırsak? Çünkü Venom'lar da hatırlıyorsanız örümcek adamı yenmişti bir önceki videoda. Bunda da farklı oldu. Evet arkadaşlar, bu arada videonun açıklama kısmında, hatta videomuza, kanalımıza tıklayın. Kanalımıza tıkladıktan sonra oynatma listesi var. Oraya tıklayın. Tüm süper kahramanları otomatikmen karşılaştırdım. Otomatikmen oradan izleyebilirsiniz. Hani herhangi bir videoya tıklamanıza gerek yok. Sadece süper kahramanları izleyebilirsiniz. Aa, inanamıyorum. Abi çok enteresan bir şey oldu. Ben ilk defa şahit oldum buna arkadaşlar. Flashlar dayak yedi bu sefer. Oho. 4000 tane flash, 4000 tane örümcek adam flashlara demek ki ağır geldi. Evet, o zaman ne yapacağız? Bu sefer flashların sayısını da yükseltelim. Haydi bakalım. Bu sefer sayıyı oldukça makul tuttuk arkadaşlar. 2000 tane örümcek adama karşı 300 tane flash yaptım. Evet, şöyle hemen geri çekileceğim. Çünkü flashlar çok hızlı koşuyor. Şurada başlatacağım oyunu. Evet, maç başladı ve bakalım flashlar mı örümcek adamlar mı kazanacak? Biraz önce durumu eşitlediler gibi, örümcek adamlar kazanmıştı biraz önceki maçı. Ama şu anda abi flashlar, ben bu ekranı bile çeviremiyorum. O kadar hızlılar ki bakın.
Takır takır kafa, tekme tokat kafa bile atıyor flashlar ha. Bak örümcek adamlar resmen kafa atıyorlar. Abi çok hızlılar be. Vallahi çok şaşırtıcı derecede hızlılar. Takır tukur kafa atıp geçiyorlar. Oo, Flash'ın biri yere yattı. Flash güzel güzel abi. Sonunda ya bir tane Flash'ın yere düştüğünü gördüm. Oo, gerçi bir sürü, şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Saymaya çalışacağım ama 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Abi say say bitmez. Herhalde burada rahat bir 20-30 tane flash mefta olmuş arkadaşlar. Tabi örümcek adamları saymıyorum bile. Zaten çoğunluk örümcek adamlar mefta olanlar. Oh, şuna bak. Flash'ın biri daha düştü. Evet, bu sefer örümcek adam düştü. Bu seferkine flash düşecektir. Bakalım bir. Abi yok artık ya. Vallahi flashlar çok çetin ceviz çıktı. <laughs> Helal olsun vallahi. Örümcek adamları resmen patakladılar. Pataküte pataküte girişiyorlar. Hadi bakalım flash. Artık şu flashlar da bir mefta olmadı gitti ya. Abi monitörü çeviremiyorum. Şöyle ekranı, mouse'u ben çevirene kadar flashlar öbür tarafa koşuyor ya. Var mı böyle bir olay? Evet arkadaşlar, tekrar bir hatırlatalım. Abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla isterseniz WhatsApp üzerinden ya da sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla lütfen paylaşmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım, şu anda eşitlik var. Eşitlik gidiyor arkadaşlar. Şurada toplasanız 50 tane örümcek adam, 50 tane flash var. Ve tabii ki de hayatta kalan flash. Evet, flashlar <laughs> Abi bu nedir böyle? Nedir bu bizim flashlardan çektiğimiz? Evet, bir sonraki videoda şunu yapalım mı arkadaşlar? Flashlarla Venom'u kapıştıralım mı? Çünkü bu flashlar çok kaşınmaya başladı. Ya da var ya, bunların karşısına en güzeli şeyi çıkartacaksın. Thanos'u çıkartacaksın. Bak bakalım bir şey yapabiliyor mu? Evet. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.